Siz Şenkayalısınız. Benim yaşımdakilerin umudu kestin benim yaşım. Ben gençlere söylüyorum. Çocuklarınıza anlatın, biz Şenkayalıyız. Onlar da çocuklarına anlatsınlar. Şimdi efendim kalkınmıyor Şenkaya. Şenkaya belediyeyle kalkınmaz. Hiçbir yerde böyle bir şey yok. Şenkayalı gelir, bir şeyler yapar, belediye de ona hizmet götürür. Sistem budur. Kusura bakmayın yani biraz içim doluydu. Beni bağışlayın. Ben bin dokuz yüz otuz beş doğumluyum. Demek ki bin dokuz yüz kırk altıda Şenkaya ilçe olduğuna göre ben altı sene köyde yaşadım. Örtülü köyünde. Bakın nasıl yaşadım. Elde avuçta yok. Neyimiz vardı? Örtülü isminde köyümüz vardı. Üstelik de iki beyimiz vardı. Çıplak çarıklarla yürürdük karda, geçinip giderdik biz, biz bu diyarda. Vurgularım biraz oranın şivesi gibi, yanlış anlamayın. Mesela karda diyor.
Mikrofona, Tahsin amca mikrofona.
Mikrofonu aldım.
Şu Telsizi verseniz hocam.
Kar, kar, karlar erimeden ekin ekerdik. Alafımız yetmez geven çekerdik. Taştan ev yapardık, kötek sökerdik. Çıplak ayaklarla yürürdük karda. Geçinip giderdik biz bu diyarda. Arabamız olsa atımız yoktu. Tırpanımız olsa natımız yoktu. Damların üstünde çatımız yoktu. Çıplak ayaklarla yürürdük karda, geçinip giderdik biz bu diyarda. Ekmeğe lavaş diyerdik, çorbalara aş diyerdik. Kavga nedir bilmezdik, herkese kardeş diyerdik. Çıplak ayaklarla yürürdük karda, geçinip giderdik biz bu diyarda. Sabah kahvaltıda kuymak yerdik, çıkıp dam üstüne türkü diyerdik. Terzi hacı diker biz de giyerdik. Çıplak ayaklarla yürürdük karda. Selamlar, saygılar.